Merhabalar, bizlere en çok gelen soruları bugün yanıtlayacağız. Avizede 3 çıkış varsa, evde 2 çıkış kablomuz varsa avize nasıl bağlanır? Birincisi, bizim avizelerimizdeki topraklama kablosu bu görünen siyah çizgi geçişli olan kablodur. Evlerde genellikle tavandan gelen bu 3 kablo bulunur ya da 2 kablo olarak bulunur. Eğer avize tavanınızda 3 çıkış kablosu varsa bu üzerinde görünen çizgili olan topraklama kablosudur. Topraklamayı topraklamaya, elektrik kablolarını da yine aynı elektrik kablolarına bağlıyoruz. Ama eğer sizin evinizdeki tavanınızdan gelen kablolar 2 çıkışlıysa ve avize 3 çıkışlıysa yine topraklamayı topraklamaya bağlayıp bu iki kabloyu da tek elektrik kablosuna bağlayarak bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Bağlantı tamamlandıktan sonra kabloları izole bantla sararak kapatıp izole ediniz. Tüm işlemler eksiksiz yapıldıktan sonra anahtarınızdan kontrol sağlayabilirsiniz. İkinci en çok gelen sorularımızdan birisi de topraklama kablosu hangisidir? Bizim avizelerimizde topraklama kablosu genellikle bu siyah çizgiyi geçen kablodur. Bu siyah çizgi olan kablo topraklama kablosudur. Tavanınızda da topraklama kablosuna bağlantı yapmanız gerekmektedir. Şimdi sizlere tekli avizenin bağlantısını anlatacağım. Tekli avizelerde genel olarak iki çıkış kablosu bulunmaktadır. Biri yine topraklama kablosudur, biri elektrik kablosudur. Evinizde iki çıkış kablosu varsa yine topraklamayı topraklamaya, elektrik kablosunu da elektriğe bağlayarak bağlantı yapabilirsiniz. Eğer 3 çıkış varsa evinizde bu sefer bir çıkışınızı iptal edip yine topraklamayı topraklamaya bağlayarak elektrik kablosunu da elektrik kablosuna bağlayarak bağlantınızı gerçekleştirebilirsiniz. Avizelerimizin boylarının nasıl ayarlandığı bizlere gelen sorular arasında. Burada gördüğünüz klemensi çevirerek birazcık gevşetiyoruz. Bu kabloyu bu şekilde çekerek kısaltıyoruz ve tekrar klemensi kabloyu sıkıştırarak boyunu ayarlayabiliyoruz. Bir diğer konumuz da tekli avizelerdeki kurulum. Biz genellikle rondelalarımızı duy başlığının üzerine takıyoruz ki kargoda hasar görmesin, kaybolmasın diye. Bu şekilde çevirerek rondelayı duy başlığından çıkartıyoruz. Avizemize geçiriyoruz. Sonra alt kısımdan rondela halkasını tekrar takarak çevirerek sıkıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz ve avizemiz hazır.